Oh. Fakat bu ilaç çok iyi geldi bana İfo. Sabahlara kadar oturuyordum. Baksana şimdiden tatlı tatlı uykum geldi. Nasıl gevşetti beni biliyor musun?
Bana da lazım o ilaçtan, bana da.
Tahsin amca, uyku hapı mı alıyorsunuz? Hayırdır, depresyon falan mı?
Yok be kızım, yaşlılık yaşlılık.
Ha, geçmiş olsun, geçer ya.
İyi akşamlar.
Oo, size de iyi geceler aslanım. Kahvaltıya gelseydiniz bari. Kahvaltıda görüşürdük.
Dergi bitirdik Volkan. Bilgisayarlar çöktü bilmem ne, başımıza gelmeyen kalmadı.
He. Külahımı anlat onu sen benim. Bu hafta üçüncü bu be. Baba, üçüncü oluyor bu hafta ya.
Volkan niye babamı dolduruyorsun? Adamın bir şey söylediği yok.
Ama çok gevşedim ben, ondandır.
Gevşedin baba, gevşedin. Gerçekleri kaçırıyorsun. Saat 11'de kız çocuğu eve gelir miymiş ya?
Ben miyim kız çocuğu?
Sensin. Evlenene kadar benim için kız çocuğusun. Yaşlı olman da bir şey değiştirmez.
Yaşlı, ben yaşlı mıyım? Ama unutma ki Volkan sen her zaman benden 2 yaş büyük olacaksın.
Sen de unutma ki Aslı'cığım ben erkeğim erkek. Kadınlar yaşlanınca çöker, erkekler yaşlanınca Sean Connery olur.
Ben?
Sen çökmezsin aşkım. Sen istisnasın. <laughs> Fındık kurdum benim, bodur pilicim. Sen boydan kurtarıyorsun. <laughs>
Sen beni dinle, bana bak. Ben sana bir şey söylüyorum. Ben iş yerinde istediğim kadar kalırım oğlum. Ben gazeteciyim.
Savaş muhabiri misin sen? Ne öyle bu saatte gelmeler falan. Bundan sonra akşam saat 8 oldu mu bu evde olacaksın o kadar.
Haklı vallahi abin şekerim. Nedir bu? Varyete artisti gibi her gece 11'lerde.
Anneciğim derginin en yoğun zamanı bitiriyoruz. Yoğun bir hafta ya.
Yok ya. Külahımı anlat sen onu benim. Selin de aynı dergide çalışıyor. O niye burada?
Hah, demin Fatoş da sordu aynı soruyu. Çok güzel bir soru.
Bak Aslı kızım, ben sizi uyandırayım. Ben özel hayatımla iş hayatımı asla birbirine karıştırmam falan yani, kendine gel lütfen.
Aferin benim yavruma. <laughs> Canım benim. Aslı ben onu bunu anlamam. Hayatını karartırım senin. Bundan sonra saat 8 oldu mu bu evde oluyorsun o kadar.
Sen niye palazlandın böyle?
Şşt! Abinden doğru dürüst konuş.
Hadi kalk bak kapıya kalk. Duymuyor musun? Kapı çalıyor.
Be, oho!
Söylenme, söylenme. Hem geziyorsun sokaklarda hem kapıya bakmıyorsun. Bak kapıya.
C. E. <laughs> Aslı.
Ne haber?
Ne haber canım? Sen gün geçtikçe daha da güzelleşiyorsun.
Sağ ol.
<laughs> Selin. <laughs> Merhaba prenses. Senin için geldim.
Yanlış geldin. Kılpaçino. Senin evi yan taraf, kendisi de şu an evde yok. Hadi bas.
Ah Volkan'ım. Ne yapacağız senin bu durumunda böyle? Hırçın gördüm seni. <laughs> Prenses, arkadaşlarla sushi yiyorduk. Benim de boğazımdan geçmedi tabii. Senin için de paket yaptırdım. En sevdiklerim. Tekkamaki, Suzuki Toro, Akira Kurosawa. <laughs> Lütfen biri beni durdursun. <laughs>
Ay canım Kubi ya. Ya nasıl da bilir, inanmıyorum sana. Var ya süper ötesi manyak bir insan ya. Tek kelimeyle.
Volkan, sende ne var ne yok canım?
Uçan tekme var, yer misin?
Aman aman oğlum sakın ha.
Oğlum tatsızlık istemem bu evde. Sakinleş biraz, mülayim ol. Benim ilaçtan vereyim mi sana?
Yo Tahsin Bey amcacığım yok. Ne tatsızlığı? Volkan'la biz öyle şakalaşırız işte. Tatlı bir rekabet diyelim buna. Öyle değil mi canım?
Ne rekabeti lan? Sen oyun dışı kaldın. Manyağa bak ya. Dur bu mevzuya devam edeceğiz. Ne arıyormuşum bakayım senin evinde bu saatte? Alo, Sertaç.
Oyun dışı kaldın ha? Sen öyle zannet.
Ne dedin Kubilay?
Nasıl?
Ne dedin sen?
Çat. Ne dedin sen? Çut. Ne dedin sen? Çat. <laughs>
<laughs> İlahi prenses. Espriyle güzellik bir vücutta böyle nasıl buluşuyor? İnsan şaşıyor doğrusu. Hele böyle dar bir yüz ölçümünde. <laughs>
Ay saat de geç oldu değil mi?
Efendim lütfen. Siz rahatsız olmayın. Yatın rica ederim. Biz gençler otururuz zaten daha. Hatta ben kendime bir içki alayım. <laughs>
Ayol kendisinden kurtulamadık, bir de kuyruğunu getirdi.
Oo, bu ilaç ya dehşet bir şey. Adam akıllı uykum geldi. Sizi hayal mayal görüyorum biliyor musunuz? Hadi ben yattım İfo.
Yavaş ya.
Ay bir şey söyleyeyim mi? Ya şunu yerken rahmetli kırmızı balık Volki geldi aklıma ya. Hay Allah. Ne şekerdi ya.
Ya oğlum Sertaç, koskoca Unkapanı'nda benim yeteneklerime saygı duyacak, beni anlayacak böyle geniş vizyonu geniş bir adam yok mu ya? Bir şirket yok mu? He? Ya oğlum şarkılar hazır, ses hazır. Böyle duruyoruz ya Sertaç. Abi bir yıl oldu ya. Üf, tamamdır abi, tamam anlaşıldı. Başka bahara. Tamam abi, hadi eyvallah. Hadi.
<coughs> Affedersin Volkancığım. İstemeden kulak misafiri oldum.
Olma. Hiçbir şekilde misafir olma Kubilay. İstemiyorum seni. Elektriğimiz uyuşmuyor seninle. Zaten moralim bozuk.
Bozma moralini be Volkancığım. Albüm yapacak müzisyenin sponsor ayağına gelirmiş. <laughs>
Ne diyorsun lan? Gülmenden bir şey anlamıyorum ki. En iyisi sen ne gül ne konuş. Bas git ya.
Ya bırakalım bu Karagöz ve Hacivat muhabbetini. İş konuşalım.
İş mi?
Ben uzun zamandır bu peynir ve tereyağı işinden bıktım. Bir kefir projem vardı. Onun da heyecanı bitti zaten. Uzun zamandır bu müzik piyasasına girmeyi düşünüyordum. Kısmet bu akşamaymış.
Nasıl ya?
Volkancığım, söyleme sayıp kubiyim ama para bende. <laughs> Bu sloganı yeni buldum. Arkadaşlar da çok beğendi. Nasıl? Güzel değil mi? <laughs>
Güzel vallahi, yakışmış sana yani. Seni anlatıyor. Peki sen anlar mısın bu işten?
Gece hayatını ve canlı müziği çok severim. Kenan, Musti, Arto. Bunlar benim samimi dostlarımdır. Yapalım albümünü. Çekelim klibini. Ufaktan girelim piyasaya. Öyle değil mi canım?
Yani şimdi sen sponsor mu olacaksın bana yani?
Volki, seni daha önce Caz Kafe'de dinledim. İş var sende Volki. Hem de çok.
Eyvallah Kubilay kardeş. İnşallah. Eyvallah. Bakarız yani.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.